İzleyelim. İzlettirelim. S A A S. Arkadaşlar öncelikle hepinizi bir köprüye alabilir miyim? Bir TikTok videosu çekeceğim, ondan sonra başlayalım. Hoş geldin kardeşim. Bak şu dans kardeşim, tamam mı? Ben de şuraya şöyle geçeyim. Sasuke sen benim önüme geç. Tamam. Başlat başlat.
Çok iyi değil mi bu sahne?
Bu kendime bir gram saygı olmama itemi bu. Bir de line tapı koyuyor ya.
Kardeşim. Mal bile.
<laughs> Ya Allah.
Bildiğim yalanları dinlerken ben kardeşim bu. Bildiğim yalanları dinlerken ben kardeşim.
Tamam.
Böyle adam aramakla, insanları zorlamakla, kill rekoru kırmaya çalışmakla geçti. Allah Allah Allah! Bu Allah belanızı vermesin be. 10 dakikalık şu küçücük alanda geziyorum. Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
Ne alakası var? Bura sakin ol, bak her yere beze olacaksın gene. Bu ne lan?
Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
<laughs>
Kamyon bulup arkasına yatıp.
Aa, <laughs> çok iyi.
Alanda kamyon bulup arkasına yatıp. Beni öldürüyorsunuz. Alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
<laughs> Ay iyi değilim. Gitar arkada sakin ama. Bak gitarı bir görmedi. Gitarı bir görse vardı gene bir gitar kırması.
O da gider.
O da gider, o da gider.
Hani şurada bir şey olmuyor değil mi? Yaşanmıyor herhalde.
Aa, köprünün üstünde drop var.
Oha. Yo, drop'a bak. Gel kanka. Gidelim. Lan ne oluyor? Ya lan gitti gitti kanka gitti.
Motor nereye gitti lan?
Bak, Dog gelirse iki uçak demiş. Acaba dog taklidi yapsam uçak alabilir miyim?
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu sahneyle bu sahne bana çok yakın geliyor. Değil mi Emir?
Hangi?
Ben bunu abi.
Ay Allah'ım. İyi ki de iyi ki de Blood Rapper yok bu arada burada. Blood Rapper.
Abi smash koymuş ya.
Aynı ben de şu an hayatımla ilgili bunu söylüyorum Bedeco. Ya doğru gitsin ya hayatımda.
Biz kim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Aa, aynı sahne bak.
Dakikalık şu küçücük alanda geziyor koyayım. Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
<laughs> Abi surat.
Koyacağım, evi koyacağım. Ben onu öyle duyuyorum abi, biliyor musun? O öyle canlanıyor kafamda.
Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yeni, hiçbir şekilde gelmeyecek M416 skinini inceliyoruz.
Benim videomdan sonra mı girdi bu? Yoksa aynı anda mı girdik? Aynı anda girdiysek aynı kafayı paylaşıyor demektir bu.
Ben bilmiyorum abi.
Büyük ihtimalle gelmeyecek ama yine de inceleyelim, evet. Bu arada Cihan abi beni yine takımdan attı. Sıkıntı yok. Yeni ekibimde sezonda birinci olan.
Old Wine şey ya, bayağı iyi vurmuş. Old Wine bu arada şey, benim izleyicim zaten, sevdiğim çocuk. Niye paylaştı ben de bilmiyorum ya. Ama severim kendisini.
Çok iyi vurmuş.
Ay ananı avradını lan. Ben fark etmedim onu.
Kanka arabada quick attım bir de.
Ses niye böyle?
Render'ın üstü ha bu arada.
Evine kanka tekti o, tekti.
Aynen. Çok iyi vurmuş.
Raporlandık arkadaşlar bu arada.
Çok iyi.
Olsun.
Çok iyi.
Yok yok, ilerle ilerle. Kanka benzin uğraştırıyor. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Aa! Alo.
Harbiden böyle bir şey olduysa Doha 10 senelik ekmek çıktı ha.
Ben mi yedim lan?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Aa!
Alihan'ı bunun için kullandıysa eğer bu çocuk, harbiden Alihan'ı uyaracağım artık. Gram da saygısı yok.
Aa, internetim gitti. Dırıdın, ses gitti. Çözüyoruz arkadaşlar, bir saniye. Ananı kork.
Abi dumanı çıktı.
Ne oldu lan?
Dumanı mı çıktı abi? Sen atla atla.
20 gidiyorum.
Al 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 beni.
O çok iyi geldi bu arada.
Gel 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 oğlum, siz kaç kişisiniz?
Blood ve gene birilerine inanıp ya öldürmesi ya öldürülmesi. Birisi ölecek kesinlikle. Ya oğlum Blood harbiden var ya. Hayatta bir 3x sprey tutturacaksın, onunla yanlış yere tutturuyorsun ya. <laughs> Sasuke bayağı bozuldu bugün. Hayır hayır, Sasuke bayağı eğleniyor, fark ettin mi?
Oğlum.
Ay.
Canım benim kardeşim, selamlar. Uzaktakini vuracaktım ama sana geldi mermi ya. Kafana geldi kardeşim.
Yüzsüz bir de devam ediyor oynamaya. Benim canım sıkılırdı vallahi. Atamazdım o videoyu. Linçlenirdim. Ben alırım o çocuğa, hemen girer oynardım. Blood abim be de işte. Ne yapıyorsun lan Jimmy? Ay Victor mu? Victor mu? Victor mu? Victor Reis mi?
Alalım. Takımı alalım. Kim vurdu? Alalım. Alalım bu adamı, alalım takıma. Bu adamı alalım takıma.
Ya sen var ya, sen çok aşağılık bir insansın ya.
Hı, DP bulduk.
Böyle bir şey yok ama oha.
Neyse almıyorum.
What?
Ne oluyor lan oyuna? Nerede o DP?
Hayır hayır.
Elinde.
Arkasında.
Ha. Yere almayı muhisi yaptı.
Tava oldu, tava oldu.
Tava oldu abi, görüyor musun?
Tek silah alamıyorum, ikinci silah alamıyorum. O.
Oha, o ne lan?
UMP ile AK bir elime aldım şu an.
Oha.
UMP ile DP birleşti.
Oha.
Yakıt ben bir tane aldım.
M16, M10 üstü. Barış abi Burak'ı banlar mısın? Mutlar banlayamıyor mu?
1.17 arkadaşlar.
1.17 arkadaşlar. Zaten 1.17 spamı atın uzaklaşıyor gitgide. Sıkıntı olmuyor. 1.17 almanız yeterli.
Ben yayında bile değilim. Ne alaka? Ne oldu?
1.17 spamı atın tamamdır, bitti işi.
Ben chatte bile yokum. Kim banla diyor? Ne oldu?
Stun yiyor arkadaşlar her 1.17'de. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? M16 A4 ya. Emir.
Evet abi.
M16 A4 kağıdı.
Ya. Hemen anladım abi.
Ay.
M10 M-off. Bu M10 M-off'u anladılar bak. <laughs> M10 M11.
Yeter lan yeter.
Parlak kenar ya.
M31 de sana abi daha komik olur.
Kenar, Kes lan. Ken Sniper ya da Ken Selar.
Geliyorum lan üstüne. Sizin gibi hilecilerden nefret ediyorum lan. Emek hırsızlar bizim burada alın terimizle yaptığımız şeyleri alıp gelip böyle kolay
Gene var ya bak, inşallah ölüp bir şeyi fırlatmaz. Bak canım çok sıkkın, çok fena kahkaha atarım. Söyleyeyim. Sinirlerim bozuluyor artık.
Çalışıyorsunuz. Gelecek misin? Artık geldim. Artık geldim. O bombayı sana attırmam, anlıyor musun kardeşim? Şeytansın sen, şeytan.
Nasıl yani?
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Abi.
Düşüyor mu abi acaba? Çok merak ettim ya.
Burak hadi gene dua et lan. Barış buraya. Gayet güzel oldu.
Arada kaynadım.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Etrafa abi de böyle çiçekler, kalpler falan koyalım.
Aynen öyle.
<laughs> Bayağı çok yakışır abi. Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu.
Ben beğenmedim. Ben beğenmedim.
Çok iyi oldu. 1.17'yi biraz daha koyarız. Bu biraz kalsın arkadaşlar ekranımızda.
1.17 abi üstüne koy. Ay.
Ay neler diyorsun ya sen? Lan bize buz yazmış. Hayırdır, hangi dünyada hangi dağda?
Gel gel. Yayın odasına gel.
Uzi abi.
Aman odaya gel. Kimi çıkartacağız bu odadan? Blood Rapper'ı hemen Blood Rapper'ı çıkartıp onu almamız yok mu?
Partner abi. <laughs>
Ha?
Var.
Ya, gruptan çıkar. <laughs> Blood küfür edecek şimdi. Vuzi. Kardeşim.
Aha.
Bak Vuzi'ye demeyecek.
Hoş geldin, Vuzi.
Ben demeyecek sahneyi izleteceğim şimdi Vuzi'ye. Bakalım ne tepki verecek. Bir dakika arkadaşlar.
Uzi abi.
Dur be.
Lan
Daha gelmedi ha. Dur dur. Hayır lan Vuzi.
Aa Yiğit abi geldi. Aa geldi. Fuzi abi.
Aleyküm kardeşim.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Partner abi.
Hayırlı bayram.
Adamsın abi.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Kardeşim,
Hoş geldiniz Buzi Bey.
Hoş geldin, hoş geldin.
Yine
Vuzi'nin sahuru bitmiş.
geliyor herhalde.
Hoş geldin Muzi abi.
Kardeşim Ramazan bayramı geldi mi?
Kurban geldi kardeşim, olur mu?
<laughs> Vuzi sahuru bitirdi arkadaşlar, geldi.
<laughs>
Ben
Son sahurda bırakmış.
Oruç tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden daha bitmedi benim oruç.
Neredesiniz Vuzi?
Bize Ramazan birazcık uzun sürüyor.
Nefes nefesesiniz. Daha galiba daha sahur yeri bitti.
Kardeşim şey ya, dışarıda işte yürüyüş falan yapıyoruz ama sağlıklı olmak falan.
<laughs> O kadar.
Böyle şeylerde anlamazsınız
İş vardı. Partner abi.
Sağlık tribi abi.
Kardeşim hala partner diyor. Oğlum Sasuke söylemedi, sen söyledin bu arada. Beğendim bunu da.
Söyleyecektim abi. Geçen söyledim abi. Şey dedim bir selam falan verseydin dedin abi.
Yani akıllandım önce selam vermeyi öğrendim abi.
Abi. Ben sen devam et abi, tamam.
Helal olsun kardeşim.
Partner adam yapacaksın abi.
Kardeşim ne oldu ya gene bir Atro abime sallamalar falan bir şeyler.
Abi, Atro abin izlenmesi düşünce bizi paylaşmak istemiş.
Hayda. Görmedim o videoyu ya. Başlıkta falan ne yazdı bakmadım da.
Dünya ikincisi popülerlikteki ilk karşılaşma. Yani hayatında Fake fake hesaplarla gir karşılaşırız biz de öyle.
Allah Allah. Hayda.
Vurursam atayım, vurmazsam da Allah birkaç defa vurulmuştur ama de. Akıl mantık.
Neyse kardeşim canımız sıkılmasın.
Ekran paylaşımını izliyor musun şu an?
Dur bekle şimdi bakıyorum.
Bunu bize bir olay, bize bir açıklar mısın bu durumu bir?
Bu Allah belanızı vermesin be. 10 dakikada şu küçücük alanda geziyor koyayım. Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp. Kamyon bulup arkasına yatıp.
Kamerası nasıl büyüyor lan bir anda, onu anlamadım.
Kulaklık da gidiyordu. Bak bak kulaklık da gidiyordu.
Cem kamerayı kendisi mi değiştiriyor?
Hayır hayır. Kamera oyunu ayrı fark kaydediyor, kamerayı da ayrı fark kaydediyor diye büyüttüğünde, yani oyunun üzerinde kamera kaydediyor diye Büyütürken kalite bozulmuyor.
sisteme gel.
Mesela benim kameram büyüyünce kalite bozuluyor çünkü OBS de aynı anda. Şunu bir de böyle izlemeni tavsiye ediyorum.
Da kamyon bulup arkasına yattım.
Oğlum yüzü çok iyi değil mi ya? Yüzdeki değişimler.
<laughs>
Kardeşim hayret, gitar elinin altında değil mi adam?
<laughs> Biz de onu söyledik. Biz de onu söyledik gitar. Ay Allah belasını.
Şimdi bir gitar vakası geliyordu galiba.
Oğlum koltuk nasıl sallanıyor lan öyle?
<laughs> Aynen oğlum, sen gören deprem olur.
Oy onun.
Oğlum baksana. Bir gidip git gel yapıyor koltuk.
Bu sahne hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz lütfen?
Kardeşim şimdi oyuncular yani pusabilir. Adam rank kasıyordur adam ne yapsın?
Herkes bunu gibi manyak One Man Squad
Yani.
Rank kasıyorsa.
girsin, Allahu Ekber girsin.
Oğlum Braşe diyor ya ne diyor lan orada, yok diyor 10 dakika durup işte geziyorum falan bir şeyler diyor.
Manyak mı kardeşim herkes, değil mi?
Kardeşim herkes deli olmuş artık, ne yapalım, evde demek ki adamların canı sıkıldı ya.
Sasuke taktikleri kullanıyorlar abi.
Peki kardeşim şu senaryoya ben bir şey diyeceğim. Bir dakika geliyor.
Aç kardeşim.
Son bir senaryo olsa seni rahat bırakabiliriz. Şu senaryoya ne diyorsun?
Kırmam, anlıyor musun kardeşim? Şeytansın sen, şeytan.
Bu ne lan?
<laughs>
Oğlum şey lan bu şako.
Çok iyi ya.
Şako yok muydu lan LoL'de şako? Şako muydu? Şakaya benzemiyor mu lan?
Hastayım ya. Buraya gerçekten hastayım.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Harbiden var ya, bura çok farklı yaşıyor bu hayatı. Adam gibi adamlardan bir tanesi bu arada gerçekten.
Öyle öyle, bura çok iyi ya.
Dangalaklığı 10 numara 5 yıldız. Sadece bir ortama girdiğinde bura durup şey demiş. Ulan koyduklarım. <laughs> Bak şunu söyleyeyim ben size. Ulan koyduklarım. Demek ki bu etkinliğe ben gelmesem beni de s**eceksiniz <laughs> demiş.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Boş ver. Bunlar bir yerde toplanıyor ya orada. <laughs> Demiş. Ulan demiş koyduklarım. Ben burada olmasam beni s**eceksiniz demiş. Bari benim de arkamda konuşacaksınız kesin falan demiş yani.
Herkes birbirine sallama şovu.
Ay, herkes birbirine sallıyor çünkü. Ya daha doğrusu ortak nokta benim. Herkes bana sallıyor orada. <laughs> Burada bunu söylemiş.
Kardeşim şimdi ben konuşmayayım şimdi, canım sıkılmasın.
<laughs> Aynen, Buzi de olaylara dahil, Yeis de olaylara dahil.
Ben de orada zaten kanka aynı şeyi ben de söylüyorum. Bak orada ben olmasam bana da aynı şekilde geçer, <laughs> anladın mı?
<laughs>
Bana da giydirecekler.
Ortamda kim yoksa ona geçiriyorlar. Hastayım, bayılıyorum böyle adamlara. Ama bra adamdır yani, bu konularda benim hakkımı savunur. Ama ay.
Bra o yüzden gelmiş zaten. Yani ona da geçirmesinler diye değil mi?
Aynen. <laughs> Kanka demiş iyi ki de gittim. Yoksa beni s**ecekler demiş. Bir gram kendilerine saygıları yok yazdı bana. <laughs> Dedim. Kanka hiç anlatma.
Anlatmadı bu arada. O eğer bu videoyu izleyen ya da yayını izleyen YouTuber arkadaşlar varsa konuşan, merak etmeyin arkadaşlar. Bura bana hiçbir şey anlatmadı. Ben anlatmasını istemedim. Zaten haberim var koyayım. Zaten arkamda konuşulan konulardan haberim var. O konuyu bir söyleyeyim. Gün gelir şey yaparız. Oturur yüz yüze geldiğimizde konuşur. Niye böyle bir yavşak yaptın?
Ama biz de hiç konuşmadık hakikaten abi o muhabbetlerden.
Aynen. Ne gerek var? Çünkü <laughs> yani bildiğim yalanları dinlerken ben
Aynen kardeşim yani hep aynı teraneler, anladın mı? Hani bilmediğim bir şey yok yani.
O yüzden sıkıntı yok. Bir gün karşılaşırız.
Ama gene güzel şeyler de konuşuldu yani.
Konuşuruz.
Hatalarını farkında olan insanlar da var. Bir tık sevindirdi beni açıkçası bu durum.
Sen yürüyüşe devam etmek istiyorsan edebilirsiniz Buzi Bey. Yani sahur buradan yine bir sahura herhalde bağlanacak bu konuşma.
Aynen biz seneye görüşürüz kardeşim. <laughs>
Gelecek ha bu arada. Buzi gelecek bu arada bugünlerde. Birkaç tane oyun attı, onu beraber oynayalım diye. <laughs> Bilmiyorum herhalde.
Aynen. Gene bir sabah 6'lara 7'lere kadar bir sabahlama olayları dönecek galiba.
Pompake. <laughs> Aynen Buzi ve Pompake. Aynen öyle Buzi'cim, kolay gelsin, seviyoruz seni.
İyi, öpüyorum sizi.
Hadi canım, görüşürüz.
Bay bay abi.
Bay bay.
Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Sen de görüşürüz.
Devil koydu ananı. O bomba nasıl yanıma geldi? Koydu ananı. O bomba
Şeye benzememiş mi? O çocuğun adı neydi unuttum. 300 tane kutusu olan bana DM atsın. 500 kutusu olan bana DM atsın. Toplu kutu açılımı yapacağım. Video çekeceğim.
Vezir Bey mi abi?
Ha, Vestiyer değil, Vezir Bey. Vezir'e benzemiyor mu?
Vezir Bey dedim. Vezir Bey dedim.
Vestiyer demedim mi lan?
Lan Emir abi ne dedim?
Vestiyer Bey demedi mi?
Ya, ya. Sasuke ne dedim Sasuke?
Vestiyer Bey.
Vestiyer Bey.
Kardeşim.
<laughs> Bir de Emir'e söylüyoruz. Emir de diyor ki ben balım dedi <laughs> ya.
Geldi. Hocam adam gerçekten sıkıntılıydı. Yani ben bu kadarını beklemiyordum.
Vestiyer dedi ya, aynen Vestiyer dedi.
Yok, hala yok.
Ha gördüm. Bak arkadan biri gelecek kesin. Ben burada uğraşırken birileri gelir mutlaka. Kardeşim bak buraya.
O ne lan?
O ne öyle?
Ne yapıyor?
Cebimizdik mi o?
Çok iyi. Çok iyi. Edit çok iyi. Edit çok iyi. Edit çok iyi. Yok, teşekkür ettim. Ya.
Oy gözlüğe bak abi.
Raporlayacağım o. Allah ne?
Aha bulut abi.
Oyun açıklarından faydalanma.
Bulut abi ama ağlayın.
Doğru rapor.
The race with China, what the race to China, just the race in China.
Çok
<laughs>
Best of the best of.
Hak etti yani, bunu yazmalıyım bence.
Allah tipe bakar mısın ya? Neyse gülüm biraz kalsın şöyle. Şöyle kalsın biraz. Nasıl yiyiz? Maymun dilinden anlıyorlar. Maymunlar çünkü. <laughs>
Burada sen de maymunun abi.
Hayır aptal, senden öğrendiklerimi anlattım. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. <laughs> O resimde, o resimde. Uzun bir süre bu kalabilir. Ben bir su alıp geliyorum.
Kardeşim bayağı soktu.
Aa.
Abi harbi bu foto ne alaka?
Niyeyse o şeye benziyor bu fotoğraf. Doeda'ya girmişsindir ama anne baba seni odada yakalamıştır, basmıştır. O öyle.
Öyle. Maymunsun zaten.
Ama abi bro evde tek başınasındır.
Kes lan sesini. Sorduk mu?
Aynen
Bize niye hesap veriyorsun oğlum? Annem babam mıyız biz? Bize ne lan?
Harbiden size mi hesap vereceğim oğlum?
Yesu demeyecek zamanım. Baga girdi de cevap vermek zorunda kaldı. Yoksa vermeyecekti. 10 defa mikrofonu aç kapı yaptı.
Yani dedim vereyim mi vermeyeyim mi dedim. <laughs> Sonra dedim bari vereyim.
Tamam çok konuşma, güldük eğlendik.
Tamam.
Cenabet aramızda arkadaşlar.
Geri bak bura beni bu videoda çok güldürüyor. Niye böyle biliyorum ama inşallah bir şey atmaz gene.
Bak rezil herif.
Melih. Meme diye okudum lan sanki.
Ben değilim.
Hüseyin Melih'e attım. Bu M4 hayırlı uğurlu olsun. Çabuk Hüseyin Melih geri çağır. Hüseyin mi diyorsun?
Kendisinde var bence bir şeyler.
Hüseyin mi diyorsun?
Aynen abi. Bence sorun orada. Attım abi attım.
Hemen gelmeden açalım bu M4'ümüze kavuşalım gel. Geldi. Abi galiba cenabet olan benim, basıp çıkıyorum.
Abi bas odadan bir çıkar mısın? Bir off yazayım.
Arkadaşlar basıp çıkıyorum. Galiba insan kabul etmeli.
Geliyor mu lan harbiden? Ciddi mi bu olay? Değil a**ım, troll.
Yok abi şey... <laughs> Sasuke de mal değil abi bu video gerçekse. <laughs> Ama düşünsene abi böyle bir şey gerçekten oluyormuş bir de.
Oy var ya.
Kıyafetler klasikten mi? Hepsi. Şu an kimse net bir yorum yapamıyor çünkü gerçek olma ihtimali varsa falan.
Hayır oğlum, böyle bir ihtimal gerçek olsun, gelsin bir de bana soksun.
Balyaların uçabileceğine inanırım abi, bulan yanmam yani bu.
Çok iyi yapmışlar bu arada.
Biri sıkıyor. Ben öldüm herhalde beyler. Beni bitirecekler.
Oo, ne oldu?
Aa, mor alan.
Ev patladı lan.
Roket attı. Ne?
İkisi de baygın. İkisi de baygın.
Oyun bug'a girmiş lan burada.
Baygın yaşıyoruz. Ne alaka?
Bana ne oldu?
Mor alanın bug'ı büyük ihtimalle.
Burası bende Selim.
<laughs>
Burası bende.
Ne olacak abi böyle?
Oyuncu ölümsüz olmaları yok mu?
Biri var Selim. Rushladım ben. Selim gel, rushladım Selim gel. Selim gel.
Bilmiyorum sen geldim.
Tamam aldım burayı. İçeride var Selim. Rushlıyorum. Lan!
Hayır.
Tamam.
Lan oğlum. Efe ne yapan? Ya oğlum senin ne olduğunu nereden bilelim abi, benim diyor.
Videoda mısın?
Evet abicim, buradan videodan anneannene, babaannene, sülalene, gelmişteki, geçmişteki, gelecekteki sevgiline, olmamış doğmamış çocuğuna ama doğacak çocuğuna, müstakbel karına, senin okuldaki hocana, müdürüne, gelmişine, geleceğine, sülalene, alayına. Ay hatırladım bak, gene Yeis benim sinirim bozacak şimdi. Salak bu Yeis ya. Harbiden salak bu çocuk. Adamın var sağda. Adamın var ya, yani Yeis tam bir buna benzer muhabbetleri bir adam.
Hayır.
Tabii ki Birisi koşarak bize birisi koşarak zıplıyor, adam Yeis olup bayıyor.
Hayır.
Kim acaba bize zıplayarak gelecek? <laughs> Yani bu birazcık insan düşünür ya. Arkadaşına, okey takımındaki arkadaşına, yani bir kahveye gittiğinde kahvedeki arkadaşına.
Lan lafı yarıda kaldı be.
Baksana şuna. Koyarım challenge'ını, çocuk bir selam söyleyecekti.
Bu arada çay şekerini orada unutmuşum. Tam şu geçiş efektini yaparken acaba kalkıp alıp gelebilir miyim? Çünkü altındakini görmenizi istemiyorum. Dur bakayım olacak mı? Destur. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz Kalkarken görmeyin diye tam ekran yaptım.
Oğlum arkada iki gitar var lan.
Daha büyük rezillik. Daha büyük rezillik.
Lan öyle. Malzemeyi biz sandıktan bekliyorduk, yayından çıktı.
Bak şimdi beni.
Ben de atıyorum bomba.
Tamam, benim bomba bir daha bayıldı. Bekle. Go.
Molotov da attım.
O araba çok iyi değil miydi lan o gün?
Adamı izliyor ya.
Araba bizi araba cover ediyor bizi.
Ben adam baksana.
Aa, adamı izliyor lan.
Patlamaya ölüyor abi o galiba orada.
İzliyor mu?
Oha!
Bak patlamaya ölüyor.
Go.
Aa, bu arada.
Oha!
Patlamaya ölmüyor oğlum.
Patlamaya ölmüyor oğlum.
Eziyor mu?
Hayır, M4 ölümü.
Patlamadan önce ölüyor adam.
Buz oluyor, buz adam oluyor. Senin olamadığın.
O zaman
Senin Naruto nereden daha iyi biliyor bunu? Çünkü Naruto kendisi adam olamıyor.
Ben gidiyorum abi, böyle bir şey mi var?
Ağlama Naruto.
Demin Sasuke kardan adam olur, Naruto'dan olmaz kardeşim.
<laughs> Nasıl? Nasıl laf ama?
Ha bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? O ihtar atılıyor bu arada. Kanalın 3 tane ihtar atma hakkı var ya. Emir çok güzel bir planım var. Bir ihtar yiyecek şimdi.
Video content'i mi abi?
Evet, bir ihtar yiyecek ya. Diyeceğim ki ya bizim Sasuke ile vs atarsın. Senin o 4 kişi bizim Sasuke ya da o ihtarı nah kaldırırım. Atro adamı oynatırlar oğlum. Birazcık sadece sen sürekli bak. Birazcık sadece oku öğren. Sadece abone kasmakla değil bu işler kardeşim. Biraz kendini geliştir kardeşim. Biraz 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 aslan parçası biraz. YouTube'da 3 tane ihtar olayı var. Arabaya bak. Güzeldi.
Evet.
Osurgan Otu'nu uzun zamandan sonra çok çok beğendim bu arada bu videosunu. Çok güzel geldi.